Ankara Yeşilay'ı, sizleri, gazetecilerimizi Kıbrıs Kanyonu'nda ağırlamak bizim için de büyük mutluluk. Burası gerçekten özel bir yer. Dışarıdan tarifle anlaşılacak bir yer değil aslında.
Evet, evet çok güzel.
Sabahleyin ben bir video paylaştım. Tam bu şelaleyi gösterecek şekilde ama yani içine gelmek başka bir yer. Çünkü bu hava kendi içinde özel bir havası, ortamı var. Korumaya çalışıyoruz elimizden geldiği kadar. Tabii Yeşilay'la ilgili arkadaşlarımız çalışmaya devam ediyor.
Evet.
İnşallah uygun bir yer e, bulacağız.
Bulduğumuzda.
Mamak'ta bu anlamda e, ben de size çok teşekkür ediyorum.
Aha.
Bu konudaki çalışmalarınız gerçekten çok kıymetli. E, yani o açıdan eyvallah.
Ben de sizin, ben de size çok teşekkür ediyorum. Ne kadar önem verdiğinizi biliyorum. Ee, uzun zamandır o Yeşilay Danışmanlık Merkezimizin açılışıyla ilgili bir çalışma yürüttüğünüzü de biliyorum.
Evet.
İnşallah en kısa zamanda güzel haberleri hep birlikte duymak için e, sizden haber bekliyoruz.
Evet. İnşallah. Sadece Mamak'ları, tüm Ankaralıları da bu güzel doğa harikası olan Kıbrıs Kanyonu'na davet ediyoruz.
Sağ olun. Sağ olun başkanım. Hı hı.
Teşekkür ediyoruz.
Eyvallah.
Gazetecilerin de böyle bir yürüyüşe ihtiyacı varmış.
Evet.
Onların da özellikle görmesi gerekiyor vatandaşların bilmesi, tanıması açısından.
Hı hı. Biz de size çok teşekkür ederiz.
Güzel bir etkinlik oldu.
Sabahın erken vaktinde sizin de yoğun mesainizin arasında kalkıp bize destek verdiniz. Bir dahaki yürüyüşlere daha yoğun katılımla bekliyoruz. Ben biliyorum sabah bir kısmı hala yolda yürüyor. Yetişemedi, bir kısmı bekliyor. Hepinize çok teşekkür ederiz biz de.
Evet,
Biz de teşekkür ederiz.
Sağ olun.
basının, basının bu anlamda önemli bir fonksiyonu var.
Öyle, evet, fonksiyon var bağımlılık açısından.
Olan biteni anlatmak, bu, bu tür faaliyetleri tanıtmak açısından gerçekten sabahın erken saatinde buraya geldiniz.
Evet, saat yedide şu an.
Çok teşekkür ediyoruz tüm arkadaşlara. Ee, inşallah daha geniş kapsamlı programda beraber yapalım.
Teşekkür ederiz.
Allah nasip ederse inşallah.
İnşallah. Memnun oldum.
Teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun.
Türkiye genelinde tüm illerimizde en az bir tane Yeşilay Danışmanlık Merkezimiz var bu arada. Ayrıca Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde var bir tane. Dolayısıyla hani Yeşilay'ın kendisini nasıl güncellediğini sadece buradan görebiliriz ve bu pandemi döneminde kendine atak yapmış bir durum. Ama tabii ki bağımlılıkla mücadele her yerde edilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Bunda bölge çok ayırmıyorum. Ama tabii ki kritik, yani her taraf açısından kritik. Ve ben şurayı sizde özellikle güncellemek istiyorum. Yeşilay denince ilk akla alkol, uyuşturucu gelmiyor. Aslında sigara geliyor. Alkol ve sigara geliyor. Burayı aşmış durumda Türkiye. Şu an teknoloji bağımlılığıyla daha çok mücadele ediyoruz. Ee, ve ben gittiğim yerlerde görüyorum ki özellikle gençlerimizde teknoloji bağımlılığı inanılmaz düzeyde. Çok yakında Kültür Bakanlığı ile yapmış olduğumuz bir proje var arkadaşlar. Usta sanatçılarla danışanlarımızı bir araya getiriyoruz. Mesela Ebru sanatında Türkiye'de tanınmış bir usta sanatçımızla e, Aralık ayına kadar danışanlarımıza eğitim verecek. Ebru sanatı noktasında.
Tezhipte işte biz, biz bu talepleri tabii onlardan gelen talepler üzerine seçtik bu e, alanları. Resimde, boyamada, keçi, ke, keçe sanatında, bunların hepsinde usta sanatçılarımız e, YEDAM'lara müracaat eden danışanlara eğitim verecek ve buradan elde ettiğimiz ürünleri de sergileyeceğiz. E, çünkü şöyle yapılmıyor. Hani size bizde sigara içen genel geleneksel toplumumuzda ne yapılıyordu? Ya da işte aile istemiyorsa cezalandırılıyorsun. Alkol ya da uyuşturucu alanı bir şekilde şiddete varan, fiziki, psikolojik şiddete varan çok yüksek düzeyde cezalar yapılıyor. Bu, bu değil. Yani şu an Yeşilay'ın mücadele ettiği o insanları e, rehabilite etmek, topluma yeniden kazandırmak ve onların uzun süre ve hatta hayatları boyunca temiz kalmalarını sağlamak. Temel felsefe bu.
Gazeteci Kadir Gürhan'la birlikteyiz. Sizin ilk izlenimlerinizi alalım. İlk defa mı geliyorsunuz Kıbrıs Köyü Kanyonu'na?
Eee, Buraya ilk defa geliyorum. Eee, yani çok beğendim. Eee, özellikle şehrin o sıkıcı, gürültülü, o A V M'lerin, e, o beton ortamından kurtulup e, şehrin böyle e, yeşilliğin, e, doğanın, e, temiz havanın olduğu bir yere gelmek e, beni mutlu etti. E, çok beğendim. E, bundan sonra da herhalde sık sık kan- e, Kıbrıs Kanyonu'nu e, ziyaret edeceğimi düşünüyorum. Ben özellikle doğa e, yürüyüşlerini, bu, çak- bu tarz patika yolları çok seviyorum. Bu yüzden de çok hoşuma gitti. E, Ayrıca gayet temiz bulduk. E, bu temizliği de ayrıca bu olayı cazbediyor. E, yani herhalde bundan sonra sık sık gelirim buraya.
Teşekkür ediyorum.
Rica ederim, ne demek.
Yerde şimdi buraya biraz daha, burada insan yoğunluğu biraz daha fazla oluyor. Daha yakın olduğu için. Yani şöyle, burasının devamı Elma Dağı dediğimiz dağa çıkıyor. Hatta ışık kirliliği deniyor. Gece dediğimiz şey karanlık olur. Işık varsa göğe bakarız, gökte, gökte yıldızlar vardır, ay vardır. Onun için tamamen doğal bırakacağız biraz.
Evet, aslında öyle.
Yani.